Merhaba arkadaşlar, Küçük Eller Büyük İşler kanalından ve mutfağından herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber karnabahar güveç yapacağız. Gördüğünüz gibi muhteşem, her cebe uygun bir video ile karşınızdayız. Karnabahar sevmeyenler bile inanın çok sevecek bunu. Hemen yapılışa geçelim. Yapılışı inanılmaz kolay. Elimizde bir bütün karnabahar var. Bugünlerde çok ucuzladı zaten kendisi. Yani bu tam bir mevsimindeyken yapılması gereken en güzel yemeklerden biri. Tam bir kış yemeği. Şöyle ayırdığımız karnabaharları daha küçük ağaçlara ayıralım. Küçük küçük ağaçlara ayırdım. Şimdi elimde bir havuç var ve onu da ikiye bölüp yarım ay şeklinde doğruyorum. Size her şeyi tam olduğu gibi göstermek istiyorum. Asla hızlandırmadan tam net bir şekilde göstermek istiyorum. Bir adet patatesi halka halka büyük büyük doğruyorum. Daha sonra kareler halinde kesiyorum. Küçük küçük küp küp kesiyorum. Dediğim gibi inanılmaz kolay arkadaşlar. Herkesin denemesi gereken muhtemel tariflerden biri. Şöyle hepsini iç içe kattım. Bir kaynar suyun içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Ve üzerine patates, havuç ve karnabaharları ekliyorum. Şimdi bunun kötü kokusunu geçirmek için inanılmaz bir yöntem var arkadaşlar. Aspiratöre bile gerek kalmadan bir yemek kaşığı süt eklemeniz yeterli olacaktır. Bu bütün kokusunu alıp götürüyor. Bizim için az kaynaması yeterli. Zaten fırında da güveç olarak pişecek. Şimdi sosuna geçelim. 2 adet yumurtayı bir kaba alalım. Üzerine 1 su bardağı süt, 1 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 tatlı kaşığı karabiber ekleyelim. Üzerine bir paket kabartma tozu ekleyelim. Tam bir kek karışımına benziyor arkadaşlar. Kabartma tozu o güvecin birazcık kabarmasını sağlayacak ve sönük olmayacak. Yeşil soğan ekleyelim. Bunlar isteğe bağlı değişebilir. Maydanoz ekleyelim. Benim evimde bunlar vardı. Siz isterseniz dereotu da kullanabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi biraz sert kaldılar. Öyle olması lazım çünkü fırında da güveç olarak pişecekti. Şöyle hazırladığım sosun içerisine döktüm. Ve şöyle güveç tabaklarıma hafif yağ döküyorum ve gezdiriyorum. Bunu yapmasanız da olur ama böyle yapışmamasını istiyorsanız tabağı ters çevireceğim veya güveçte yiyeceğim diyorsanız gayet pratik bir bilgi. Onu da yağ kullanmanızı tavsiye ediyorum. Büyük kaşık yardımıyla da şöyle güveç tabaklarına yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi çok şu an ve küçük görünüyor. Birazdan kabaracak, aynı kek gibi olacak. 180 derecede alt üst ayarda 35 dakika pişirme bırakıyoruz arkadaşlar.
Şu an 35 dakika sonunda çıktılar ve üzerlerine kaşar peyniri gezdiriyorum. Siz isterseniz mozzarella peyniri veya dil peyniri de kullanabilirsiniz. Şöyle biraz bol kullanmaya çalıştım kaşarı çünkü üzerine çok yakıştırdım ben. Gördüğünüz gibi kaşarlar hafif kızardı. Ben de çıkardım artık. Böyle daha yağları fokurduyor arkadaşlar. Size öyle çekmek istedim. Siz tadım testini izlerken ben de sizlerle vedalaşayım. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve yakın çevrenize tavsiye etmeyi unutmayın lütfen. Şu harikaları herkese tavsiye edin lütfen. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Aşağıdan like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.